Soru 6 gol attın 9 maçta. Bu adaptasyon sürecini hızlı atlatmayı bekliyor muydun gerçekten? Doğruyu söylemek gerekirse bekliyordum. Çok çalıştım Barcelona'da. Oldukça mutluyum. Arkadaşlarım çok yetenekli ve bana iyi yardımcı oldular. Dolayısıyla adaptasyon süresini çok kısa sürede atlattım. Mutlu olduğumu söyleyebilirim. Barcelona'ya Arsenal'dan geldiğinde şüpheler vardı en iyi versiyonuna çıkabilecek misin konusunda. Arsenal'dan daha iyi bir performans gösterebileceğini düşünüyor musun burada? Tabii ki düşünüyorum. Oldukça yetenekli bir takıma geldim. İdmanlarda çok sıkı çalışıyoruz. Yaptıklarımızda kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. O yüzden beklenen seviyeye ulaşacağım. Nerede oynamayı daha çok istiyorsun? Burada ortada oynuyorsun. Arsenal'da solda oynadığın, sol kanatta oynadığın pozisyonlar vardı. Sen kendini nerede hissediyorsun? Gerçekten iyi bir soru. Açıkça söylemek gerekirse tam bilmiyorum. Burada ortada oynuyorum ama solda iyi hissettiğim dönemler de oldu. Ama burada takıma katkıda bulunmak istiyorum. O yüzden nerede verimli olacaksam takım için orada oynamak sorun olmayacak benim. Şimdiye kadarki sürede Xavi senin oyunda neleri düzeltti, neyi düzelttiğini düşünüyorsun? Xavi benim yapabileceklerimi biliyordu. Birlikte çok çalıştık. Baskı kurmayı öğretti. Küçük alanlarda topla iyi çıkmayı ve bu baskıyı kırmayı öğrettiğini söyleyebilirim. Birlikte iyi çalıştığımızı söyleyebilirim.
TV Spor Metin Pekgüven. İlk mücadelede Galatasaray kendilerini savunma anlamında çok fazla zorladı. Pazar günü de El Clasico'da Real Madrid'de karşı karşıya gelecekler. Bu maçın olması yarınki mücadeleyi ne ölçüde etkiler?
Bizim için önemlisi şu an yarın. Avrupa maçı olduğu için oldukça önem veriyoruz. Buraya geldik ve kazanmak için geldik. Dediğiniz gibi Galatasaray defans ilk maç çok iyiydi. Ama yarın ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Dolayısıyla motiveyiz bu maç için. Barcelona'ya geldiğinde hepimiz oradaydık. Geldiğinden beri çok mutlu görünüyorsun ve iyi bir adaptasyon sürecindesin. Bu konular hakkında ne söylersin? Evet, başladığımdan beri 6 gol de attım. Çok mutluyum. Açıkçası Barcelona'ya gelmeyi bu kadar adaptasyon hızlı geçireceğimi beklemiyordum. Her şey istediğimiz gibi gidiyor şu an. Dolayısıyla bunun meyvelerini alıyorum diyebilirim. Hem takım olarak hem bireysel olarak.
Hola, Auba, aquí Hola. Marta Ramón de RAC1. Quería preguntarte por cómo estás viendo.
Dembele ve Guzman arasında iyi bir ilişki var. Senin de onlarla iyi bir ilişkin var arkadaşlık olarak. Geldiğinden beri onlarla nasıl anlaşıyorsun? Aranızdaki ilişki nasıl? Çok iyi gittiğini söyleyebilirim. Özellikle Guzman'la çok iyi idmanlar yapıyoruz. Guzman'ın oyuna bakış açısı, asistleri çok iyi. Zaten geldiğimde bunun şüphem yoktu. Guzman'ı yıllardır tanıyorum. Birlikte iyi işler yapıyoruz. Mutluyum takım içinde ve çok çalışmaya devam etmeliyiz.
Burhan Can Terzi, Ajans Spor. Daha önce Dortmund formasıyla Ali Sami Yen'e çıkmıştı. Galatasaray taraftarlarıyla ilgili neler söylemek ister? Bir de Bafetimbi Gomis de kendisi gibi Saint-Étienne'de parlayan bir futbolcu. Gomis'le ilgili söyleyecekleri var mı?
Burada oynamak, bu statta oynamak her zaman özel. Çok iyi atmosferler oluyor. Yarın da iyi bir atmosfer olacağını düşünüyorum. Gomis'i de tanıyorum dediğiniz gibi. Çok iyi bir forvet. Ona ve kariyerine çok saygı duyuyorum. Hem insan olarak hem de forvet olarak iyi biri olduğunu düşünüyorum.
Safa Kaan Öztürk, Sportsel, İstanbul'a hoş geldiniz. İlk maç görmüş olduğunuz Galatasaray sizi şaşırttı mı?
Bienvenido a İstanbul.
Bu kadar zorlanacağınızı tahmin ediyor muydunuz? Aynı zamanda teknik direktör Xavi'nin de söylediği gibi Galatasaray'ın birçok etkili oyuncusu var. Kerem bunlardan bir tanesi. Yarın oyuncu bazında da nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz? Bunu sormak istiyorum. Teşekkür.
En önemlisi kendimizi nasıl oynayacağı yarın. Galatasaray çok iyi bir formda, iyi bir konumda şu an. Biz yapmamız gereken kendi ritmimizi tutturup onları yenmek için elimizden geleni yapmak olacak yarın.
Mehmet Batuhan Ağır TV100. Nelson ve Marcao ikilisi hakkında ne düşünüyor? Onları şaşırtacak bir şey hazırladı mı? Teşekkürler.
Que piensas sobre los dos? Söylediğim gibi defansif olarak oldukça iyilerdi ama yarın daha ritimli, daha hızlı oynayarak defansı bozmaya çalışacağız. Dembele ile iyi bir arkadaşlığın var. Sene kontratından sonra kalacak mı Barcelona'da biliyor musun? Konuştunuz mu bunu? Evet konuştuk ama bu onun kararı. Ben kalmasını isterdim. İstiyorum da. Umarım 1-2 yıl daha birlikte oynamaya devam ederiz.
Hola, ¿qué tal? Bien.
Bona tarda, comencem la roda de premsa amb el
İspanya basın sorusu. Takım şu an daha iyi. Şampiyonlar Ligi'nden elendiniz. Yarına odaklısınız biliyorum ama bunun dışında bir soru soracağım. Haaland'ın da Madrid'e ilgisi var. Transfer konusu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yarın elenirsiniz de dünyanın sonu olur mu bu sizin için? Transfer konusunda buna yorum yapamam. Şu an biz iyi çalışıyoruz. Yarın final niteliğinde bir maç var. İlk maçta iyi oynamadık ama yarın kazanmamız gerekiyor. Takım olarak iyi bir durumdayız. Seneye farklı projelerimiz olacak ama buna yorum yapmam gerekirse futbolda takım oyunu her zaman bireysellikten daha iyidir. Bizim hedefimiz yarınki maçı kazanmak olacak. Spotify ile bir anlaşmanız oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl hissediyorsun? Bence çok iyi. Transfer için iyi bir adım Spotify ile anlaşmak. Sonuçta marka müzik açısından marketing ekibi çok iyi çalıştı bu konuda. Onları tebrik etmemiz gerekiyor. Bu durum hakkında mutluyum oldukça. Önceden Louis van Gaal de size bu hocalık fırsatı verdi. Oyuncu da oldun, hoca da oldun. Louis van Gaal'dan neler öğrendin? Bir farklılık var mı o dönemki hocalığıyla şu anki senin hocalığın? Van Gaal çok iyiydi önceden. Barcelonizmo'yu tamamen istiyordu ve bu modeli getirdi Barcelona'ya. 24 yıl sonra yine birlikte çalışıyoruz. Ondan çok şey öğreniyorum. Şu an çalışmalarda hoca olarak teknolojiyi çok kullanmıyoruz, çok sevmiyoruz ama modern bir hoca ve obsesif iş konusunda birlikte iyi bir çalışma stilimiz var diyebilirim. Takım sen geldikten sonra daha iyi toparlandı, daha iyi ataklar yapıyor. Son maçlarda özellikle 3 forvette gol attı ama defans olarak neler yapmalısınız? Değiştirmeniz gereken şeyler var mı? Evet, kesinlikle katılıyorum. Daha iyi defans yapmalıyız. Özellikle düzeltmemiz gereken birçok şey var. Ama şu an daha rekabetçi bir takımız. Son dönemlerde birçok şeyi değiştirdik ama hala değiştirmemiz gereken konular var. Yine de formda olduğumuz için iyi sonuçlar almaya başladık ama daha çok idman yapıp daha da iyi olmalıyız tabii ki.
Hola. Doruk Tecimer, TRT Spor. İlk maçta Galatasaray'ın kompakt defansına karşı daha çok kanatlardan etkili olmaya çalıştı Barcelona ve bu yönde de oyuncu değişiklikleri oldu. Yarın da böyle bir defansla karşılaşırsa bir B planı var mı? Nasıl bir oyun planı düşünüyor?
En la primera partida. Evet, tabii ki çalıştık. Çok iyi analiz ettik ama ilk maç çok <coughs> oynayamadığımızı söyleyebilirim. Neler kötü gitti, neyi yapamadık atakta, bunları analiz ettik. Yarın daha da bunları iyi yapmaya çalışacağız. Ama tabii ki Galatasaray'a hakkını vermeliyim. Özellikle kaleci de çok iyi bir maç çıkardı. Çok kompakt oynadılar. Ama tabii ki ilk maçtaki hatalarımızı analiz edip yarın daha iyi yapmak için iyi çalıştığımızı söyleyebilirim.
Tibet Töre, TRT Spor. Öncelikle 20 yıl aradan sonra İstanbul'a hoş geldiniz. <laughs> Galatasaray'ı iyi analiz ettiğinizi düşünüyorum. Galatasaray Barcelona'daki ilk maç öncesi Konyaspor'a 2-0 mağlup olmuştu. Çok olumsuz bir maçtı Galatasaray için. Kötü bir performans sergilemişti. Daha sonra Barcelona'da iyi bir oyunla beraberlikle döndü Galatasaray İstanbul'a. Böyle bir fark bekliyor muydunuz? Pique ve Busquets'in 11'de başlamama sebebi de Galatasaray'ın bu performansı göstereceğini düşünmemenizden dolayı mıydı? Teşekkür ederim.
Öncelikle teşekkürler. Evet, 20 yıl sonra tekrar geldik. Oldukça fazla süre aldılar. Pique özellikle milli takımda ne kadar oynadı bilmiyorum. O yüzden küçük rotasyonlar yapmamız gerekti. Burada kesinlikle rakip Galatasaray'ı küçümsemek bir durum değil. Daha da ziyade çok bize sorunlar çıkartabilecek bir takım olduğunu biliyorduk. Fakat Pique ve Busquets'i küçük rotasyonlar yapmak için, onları sürelerini kontrol etmek için kullanmadım. Daha sonra da değişikliklerim daha iyi atak yapabilmek için de ileride. Ama tabii yarın daha farklı bir senaryo olacak. Yarın ne olacağını göreceğiz. Tabii burada Galatasaray'da hakkını vermek istiyorum. Çok iyi bir takımdı. Özellikle Domenech bizi çok iyi tanıyor. O da çok iyi bir hoca. Bakalım yarın neler olacak.